Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün size vlog çekeceğim. Şakir'e hangi yemleri kullandığımı söyleyeceğim. Şimdi Şakir var. El öpüyor. Ondan sonra Şakir tüy dökümüne girdi. Her yaz olduğu gibi. Suyu var burada. İlaç koyuyoruz bazen suyuna tüy dökümü için. Burada yemleri var. Şurada. Ondan sonra burada gaga taşı var. Gaga taşının içinde hem kalsiyum taşı hem de gaga taşı var. İki tane farklı. Şöyle görebilirsiniz. Aslında Şakir'in en sevdiği şeylerden biri de topla oynamak. Şöyle küçük çıngıraklı topları var. Aldığı gibi yere atıyor. Sonra yemeği en sevdiği şeylerden biri de çekirdek. Şöyle. Burada Şakir'in küveti var. Şöyle. Aynalı. Buraya su dolduruyoruz. Buradan da kendisi veriyor. Ondan sonra tüy dökümüne gir demiştim. Bu için ilaç. Yarım damla sıkıyoruz papağanlar için. Ondan sonra muhabbet kuşları için de 15 damla yani. Ondan sonra burada pire şeyi var. Her gün böyle Şakir'e sıkıyoruz. Pire kapmasın. Burada da çekirdeği var. Çok seviyor çekirdek yemeği. Yemleri al. Arkada şurada. Renkli olan şeyler kakao taşı, beyaz olan şeyler kalsiyum taşı. Ondan sonra burayı kapatalım. Sonra şimdi aklıma kaldı. Şakir'in burada bir tane kaka taşı, burada kalamar kemiği var. Bu mide taşı, bu kaka taşı. Bunu kemiriyor. Bunu da kemiriyor.
Ondan sonra burada var. Şu an küçük bir kapta bakıyorum. <laughs> Akvaryum vardı. Temizleyemediğim için kıl kurdu bastı içine. O yüzden şu anlık burada. Bugün dışarı çıktığımızda alacağız. Şöyle. Ondan sonra. Buradan bu kadar. Burada kupam var. Madalyalarım. Burada mezuniyet şeyim var. Burada benim birinci yaş şeyim. Mezuniyet fotoğrafları. Ben buna fotoğraf ağacı diyorum. Fotoğraf kaptüsü. Burada annemlerin fotoğrafı, burada da benim fotoğrafım var. Kendi vesikalık yaptım. Ondan sonra bunu teyzem getirmişti. Bunu kim getirdi bilmiyorum. Kırıldı ama. Bunu dedem verdi. Ondan sonra bunu kendim yapıp koydum. Bu aldık. Bim'den aldık sanırım. Bunu kendim yaptım çoraptan. İsmi de Sabri. Bir tane beyaz çorap alıyoruz bunu yapmak için. Şöyle. Yatağımda oturuyor. Bunu yapmak için kullandığım şeyler kağıt, şu bonbon var. Kağıt dediğim karton. Ondan sonra göz, bıyık, ağız. İlk önce böyle bir tane beyaz çorabı görüyorsunuz zaten. İçine pamukla dolduruyorum. Elyaf da olur. Sonra şu gördüğünüz atkı gibi olan yere lastik takıyorum. Etrafında atkıyla bağlıyorum. Ondan sonra buraya istediğin gibi süsleme yapabiliyoruz. Size kalmış. Burada şapkası var. Orada şapkayı istediğim bir çoraptan şu bilek kısmını, şurada olan kısmını kesiyoruz. Üzerine bir tane bonbon yapıştırıp şapka olarak kullanıyoruz. Şöyle. Ondan sonra geri kalan şeyi de israf etmiyoruz. Bir kısmını da atkı için kullanacağız. Ondan sonra isteyenler yapmayabilir. Ben el yaptım şöyle. Bir tane de süpürge. Şöyle. Üzerine ismimi yazmak istemedim. Kötü durur diye. O yüzden oraya ismimi yazdım. İsmim AF değil bu arada, Ahmet Efe. Ondan sonra burada kitaplığım. Burada Şey var. İsmini unuttum. Sonra burada işte eski okulumdan kalma kitaplar, karne. Hepsi çok iyi. Ondan sonra alta geliyoruz. Burada da biraz var. Burada bilim teknik setlerim var. Burada ilk yardım çantam var. Burada kitabım kalmış. Aşağıda böyle ıvır zıvırları atıyorum. Şu çekmecem var. Çekmecem var. Burası böyle benim ders çalışma masam, biraz karışık, dağınık. Biz dağınık sevenleriz. <laughs> Nasıl burada posterlerim var. Daha fazla posterim vardı ama hepsi kendi kendine söküldü. Şurada Messi, Ronaldo, ondan sonra Sneijder, burada çekiç. Alakası şuraya normalde madalyalarımı asmak için şuraya şey çakıyordum. Çivi yukarıya. Akşam olduğu için yarıda bıraktım. Normalde bunların hepsi buradaydı. Buraya defterlerimi aldım. Ondan sonra bunları da üste taşıdım. Bu da benim 4 yıllık dolabım. <laughs> Üzerindeki çıkartma. Öğretmen almayın dedi ama ben alın olsun diye aldım. Düşme. Burada hayatımda gördüğüm en dandirik plaket. Mezuniyet plaketi. En dandirik şey hayatımda gördüğüm. Burada bir tane vazo var. Vazonun altı biraz kötü yaptıkları için kendim yamaladım. Burada bu arada yengeç kabukları var. Şuraya yengeç bacağı düştü. Topladıydım. Burayı kırdım. <laughs> Yanlışlıkla. Sonra burada ıvır zıvırlar var. Gözlük, mözlük. Şurada da gözlük. Şurada cüzdan. Şurada parfüm. Şurada bir tane yengeç bacağı. Yengeç bacağı bu el değil ama. Ondan sonra burada küçük tesbihim var. Çaldım. Yani birisi spor salonunda düşürmüş okula. Oradan buldum. Ivır zıvır. Burası silgi dolu. Benim odam bu kadar. Şurada bir tane okçuluk. Normalde kuzey okçuluk ama doğa okçuluk normalde şu an kuzey okçuluk oldu. Bu ne bilmiyorum. Bu arada reklam değil. Burada İstiklal Marşı yazıyor. Üzerinde de şöyle bir tane <laughs> figür var. Dedem verdi. Şimdi balkona. Balkon, balkon, balkon.
Evet, balkona geldik. Şöyle gözüküyor. Manzaramız çok güzel. <laughs> Sonra şurada hayat kurtarıcı fan var. Çok iyi bir şey bu. Ta kaç yıl önce aldık. Bunları annem yaptı. Şunları da çok güzel. Işıklı bunlar. Bu benim bilekliğim. Sonra yine bir şeyle uğraşıyorlardı. Bu bir mum. Çok garip bir mum. Ondan sonra burada bir sürü değişik değişik çiçekler var. Şunu anneme ben anneler gününde almıştım bunu. Çok güzel. Bunun büyüğü de şurada var. İçeride. Bunun ismini unuttum. Bonsai. Bu bonsai. Bu diken kralı mı? Diken tacı mı, öyle bir şey ismi şunun. Bunun bize ağacı vardı kocaman. Ondan sonra o bayağı bir gitti. Öldü, bir şey oldu. Bu da onun yavrusu işte. <laughs> Burada annemin göz bebeği olan çiçek var. Buradan bu uzuyor, çiçek açıyor bir sürü. Sonra bunu da kardeşim aldı anneler günü hediyesi olarak. Burada yavruları var. Yapraklarından da yavru veriyor bunlar. Ondan sonra burada da başka bir çiçek. Bunu da ben aldım sanırım. Ondan sonra ayağım. Yerde lambanın ne işi var Allah aşkına. Ondan sonra şurada şunu babaannem verdi gördüğünüz gibi. Sonra şurada teyzemin çiçekleri. Sonra burada değişik karma bir şey yaptık. Ondan sonra aha bura. Bunu da, bu benim çiçeğim. Bu ben hiç kimse almadım. Bunun özelliği dallarını kesiyorsun. Dallarında kökleri var. Bunun dalını başka bir saksıya koyduğunda yeni bir çiçek oluyor. Yaprağından da yeni bir çiçek oluyor. Ondan sonra görüntü çok kötü bu arada. Güneşten geliyor. Ondan sonra çiçek açıyor deli gibi. Ondan sonra bu gördüğünüz bütün çiçeklere su veriyorum. Muz dediğimde muz kabuklarını doğrayıp suya atıyorum. Sonra su muzun rengini aldığında, muz kabuğunun rengini aldığında yani döküyorum. Çok iyi oluyor. Burada gördüğünüz bu arada lava taşı. Akvaryumlarda da kullanıyor. Bitkilerin burasını koyduğunda kötü görüntü kalkıyor. Söyleyebildim. Sonunda. Çok şükür. <laughs> Burası da böyle devam ediyor. Çok iyi. Ondan sonra şimdi içeri geçiyoruz.
Daha demin anneler günümde anneme aldığım şey bu. Teyzem aldı. Doğum gününde annemin. Polen saçıyor bu arada. Üzerine gördüğünüz her şey polen. Beyaz beyaz bembeyaz. Bunları böyle küçük bir tane tülle kapatıyorsun. Şurasını lastik bağlıyorsun. Bu ton veriyor böyle. Şöyle. Su çok seviyor bu. Çok su seviyor. Ondan sonra burada PlayStation 4 var. Eşhedü Allah. Ne oluyor? Ondan sonra kardeşimin mükemmel çizimi. Burada kardeşim Picasso. Picasso görse intihar eder. Neyse, burada Stilex var. Sivri ısırıklarına karşı en iyi şey. Neyse. Sonra da annemin eski telefonu, babamın telefonu. Benim telefonumu bilmiyorum. Birinin telefonu işte karışık. Burada PlayStation 4 var. Burada eski oyuncak silahım var. Şu an kardeşim kullanıyor. Sonra burada PlayStation kolları var. Bu orijinal, bu çakma. Vantilatör. Kardeşimin tableti. Çantam. Hulk. Ne alaka bilmiyorum. Çantadan Hulk'a hızlı bir geçiş yaptık. Neyse, buraları kapatıyoruz salonu. Burada hiçbir şey yok. Görecek. Bismillah. İyi bak. Burası misafir odası. Yani gel. Burada bambular var. Bu bambu ölmüş. Çürümüş. Suları gitmiş bambuların. Bunlar şans bambusu diyorum. Çünkü <laughs> anne bambu alabilir miyiz dedim. Param varsa alırsın dedim. Ondan sonra benim de cebimde annemin verdiği <laughs> bir haftadır cebimde duran para varmış. Onunla aldım bunları. Çok mutluyum. Neyse, suyu bitmiş. Altında lava kumu var bu arada. Bol suyunu dolduracağım. Burada da şu Atatürk var. Ondan sonra burada bir tane daha çiçek var. Şurada peygamber kılıcı çiçeği vardı bu kadar. Bal veriyordu. Ben ballarını yiyormuşum. Ama yaşlandığı için artık bal vermiyordu. Annem de başka birine verdi. Ondan sonra burada şurama geliyordu benim. Sanırım göğsüme şuralara gelen bir tane şeyim vardı. Hani daha demin ki bir tane çiçek göstereyim ya, ağaç gibi. Onun büyüğü var. Bu kadar. Bay bay.